Günümüzün en çok şikayet edilen konularından biri hiç şüphesiz ki unutkanlıktır. Unutkanlığın maddi ve manevi birçok sebebi vardır. Konunun manevi boyutu hakkında ulema demiştir ki, isyanı çok olanın, günahı çok olanın misyanı çok olur. Yani günahı çok olanın unutkanlığı çok olur. Günümüzde bulanık zihinler, dağınık fikirler ve kirli kalpler sebebiyle hem öğrenme süresi alabildiğine uzadı, hem de çabucak unutma hastalığı ortaya çıktı. İşte bu videomuzda hafızayı zayıflatan ve unutkanlığa sebep olan bazı davranışlardan bahsedeceğiz. Hafıza ezberleme, öğrenme, hatırda tutma melekesidir. Öğrenilen şeyleri zihinde tutma ve koruma kabiliyetidir. Tıbbi araştırmalara göre insan beynine milyonlarca sinir hücresi yerleştirilmiştir. Cenab-ı Allah vasıta olarak yarattığı bu sinir hücreleri sayesinde insana kütüphaneler dolusunca bilgiyi öğrenme ve zihinde depolama kuvveti lütfetmiştir. Hafızasını iyi kullananlara ve ondan iyi istifade etmesini bilenlere hemen her gördüklerini ve okuduklarını çok kısa bir sürede öğrenme ve aradan uzun vakitte geçse öğrendiklerini unutmama kabiliyeti vermiştir. Nitekim insanların zihin berraklığını görüp gözettikleri ve fıtrata uygun yaşadıkları dönemlerde pek çok hafıza dahisi yetişmiştir. Duyduğu bir şeyi ikinci defa tekrar etmeye gerek kalmadan ezberleyen Hazreti Ebu Hureyre, Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme on beş yirmi gün içinde mektup yazabilecek ve gelenleri de tercüme edebilecek İbranice'yi öğrenen Zeyd bin İbni Sabit gibi yüzlerce sahabe duyduklarını bir defa öğrenen ve bir daha unutmayan insanlardı. Ne yazık ki zamanımıza doğru gelindikçe adeta hafızalarda körelmeye başladı. İnsanlar yirmi kere okudukları çok kısa metinleri bile ezberleyemez ve en basit mevzuları bile öğrenemez, anlayamaz hale geldiler. Günümüzde hafızasından şikayet etmeyen ve unutkanlıktan dert yanmayan insan bulmak adeta imkansızlaştı. Bu problemin manevi boyutunu maddelendirdiğimizde, dünden bugüne bazı İslam alimleri haddinden fazla uykunun beyni hantallaştırdığını, sürekli dolu olan midenin menfi tesir ettiğini, Sabah namazı vakti uyumanın, avret yerine bakmanın, müstehcen şeylerle ilgilenmenin ve harama nazar etmenin unutkanlığa sebep olduğunu ifade etmişlerdir. Ayrıca zihin kirliliğinin hafızayı zayıflattığına inandıkları için malayani işlerden, faydasız konuşmalardan, çerçöp sayılacak bilgi kalıntılarından ve kontrolsüz hayal kurmaktan uzak kalınması gerektiğini vurgulamışlardır. Hatta zihni işe yaramayan bilgilerle dolduracağı endişesiyle mezar taşlarını okumayı bile mahsurlu görmüşlerdir. Mezar taşlarını okumayı adet edinmenin, bugünkü reklam panolarının, araba plakalarının, televizyon ekranlarının ve gazete sayfalarının tahribat çeşidinden zararlar verebileceğini düşünmüşlerdir. Gerçi zihinleri kirleten, kalpleri bulandıran ve hafızayı zayıflatan onlarca unsurla her zaman iç içe yaşadığımız günümüzde unutkanlığa sebep olmaması için mezar taşlarındaki yazılara bile mesafeli durulmasını anlamamız oldukça zordur. Hafızayı zayıflatan sebeplerin en tehlikelisi şehevi hisleri galeyana getiren faktörlerdir. Bugün aile ve toplumsal çevre, özellikle gençlerin güzel yetişmeleri hususunda yetersiz kaldığı gibi, bir de etraftan akın akın gelen, ruhu örseleyen telkinler zihinleri adeta felç etmektedir. Televizyon programları, internet sayfaları, video oyunları, günlük haberler, siyasi polemikler, sporcuların ve sanatçıların büyük birer hadiseymiş gibi nakledilen hal ve hareketleri, her türlü aldatmalar ve sansasyonlar. Bütün bunlar zayıflayan beyinleri tamamen işgal edip kurutmaktadır. Allah dostları, haramlara bakmanın unutkanlık sebebi hususunda ısrarla durmuşlardır. Gözlerine hakim olamayan ve daime şehevi duyguları kamçılayan manzara bakan bir insanın hafızasının yavaş yavaş köreleceğini belirtmişlerdir. Bu itibarla zihin dağınıklığına ve hafıza zaafına düşmemek için günahların seller gibi aktığı çarşı pazardan mümkün olduğu kadar uzak durmak gerekir. Dışarı çıkmak gerekirse dikkatli yol almak ve şeytani hücumlara karşı teyakkuzda bulunmak icap eder. Onca gayrete rağmen yine de irade haricinde sağdan soldan gelip bulaşan günah lekeleri, kalp ve ruhu kirleten çamurlar olabilir. Bu tür durumlarda ilk fırsatta Cenabı Hakk'a yönelmek ve tövbe istiğfar etmek gerekir. Bu gibi ibadetler İnşallah zihnimizi bulandıran ve unutkanlığa sebep olan günahlara kefaret olacaktır.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Sözlerimizi tamamlamadan önce henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yüzünüzden ve gönlünüzden tebessümünüz hiç eksik olmasın. Sizleri en güzele emanet ediyoruz. Muhabbetle kalın efendim.